Söylemezsem Olmaz programına Kerimcan Durmaz hakkındaki iddialar damga vurdu. Programa katılan Çağla Aydın isimli kadın, Kerimcan Durmaz tarafından evlilik vaadiyle yirmi milyon lira dolandırıldığını açıkladı. Katıldığı canlı yayında ses getiren açıklamalar yapan Çağla Çetin, iki bin on altı yılında Kerimcan Durmaz ile tanıştığını, Durmaz'ın Almanya'ya sık sık gelerek kendisiyle görüştüğünü belirtti. Konser paralarını bile kendisinin verdiğini söyleyen Çağla Çetin, yedi yıl süren ilişkileri boyunca Durmaz'a toplam yüz seksen bin euro para verdiğini, bu miktarın dekontlarla kanıtlanabilir olduğunu iddia etti. Bir yazılımcılık şirketi olan Çağla, ölüm tehditleri aldığını, pasaportuna el konulduğunu iddia etti. Kerimcan Durmaz'ın kendisinin yanında çok farklı olduğunu ifade eden Aydın, kendisine böyle tanındığı için devam ettiğini ancak makyaj yapmaktan sıkıldığını söylediğini belirtti. İlişkilerinin başından itibaren Durmaz'a duyduğu güven nedeniyle maddi destek sağladığını belirten Çetin, olayın ortaya çıkmasıyla birlikte adalet arayışa girdiğini söyledi.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.